Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Yanımda bugün Polat var.
Allah kurtarsın kardeşim.
<laughs> Allah kurtarsın. Dur ben şu sesi bir kısayım.
Evet.
Ya her videoda neyse sağır oluyor. Videoyu izleyeceğim. Başlık koyacağım, sağır oluyorum.
Allah.
O kadar ses açık oluyor. Bu sefer arkadaşlar o adaya gidip oradaki cam malzemeleriyle oynayacağız. Oğlum yaşayamayız be.
Kanka ben yaşıyorum, beni biliyorum.
Ama bayağı bir şey çıkması lazım.
Kanka sen oraya git. Oradaki her şeyi lootla.
Tamam.
Tamam mı? O geminin oraya da sana karşı her şeyi bırak. Siz korumaya gidin. Ben de o evleri lootlayayım. Ne var ne yok orayı bir emcikleyeyim.
Tamam.
Orayı emcikledikten sonra senin yanına geleyim.
Bence sen git. Oradan iyi bir lootla. Ben gideyim. Sen bir takım daha topla. Ha. Arkadaşlar şu videoya da bir like atın ya.
Bıktık ya.
Bakın arkadaşlar, bak köye gideceğim. Bir video fikri var. Eğer hava sıcak olursa 7 günde. Bak oraya like isteyeceğim. Ona atın, ben oraya da gireceğim. Giriyoruz mu lan?
Akşam girmiyor.
Akşam girmeyeceğiz. Gündüz.
Akşam.
Kalkarız, bir yemek falan yeriz. Böyle bir açılırız.
Biraz dolanabilirsek.
Hı?
Şöyle dolanabilirsek biraz dolaşalım. Böyle jandarma var mı yok mu? Jandarma gelirse paketler bizi.
Evet, jandarma falan sıkıntı. Bir de köyde çok kurt olduğu için biraz ama emanet de olması lazım.
Bende var. Bende var emanet. Ya da
Bıçak, sopa, mupa böyle götür.
benim
Ananı satayım, götür. Kanka. Onları sikeyim. Kanka bu videoda hiç küfür etmemeye çalışacağız. Hiç öyle. Arkadaşlar bu arada bu köyde böyle bir mezarlığın önünde bir garip bir yerler var. Oraya girmemizi istiyorsanız buraya bir 5 like atarsınız ya. Zaten hatalarımız var. Olur mu?
Form up on me.
Allah için ya. Dilenci değilim.
Someone has been here.
Ya da kesmiyorum.
Form up on me.
Evet, takip edin. Hayır.
I need consumables.
Hayır. Ben unutmuşum lan onu. Kanka oyun. Kanka ama. Kanka.
Tamam.
Niye ki
Yürü yürü yürü. Yürü lan yürü. Yürü yürü. Yok. Yürü kanka bas oraya. Ben işaretliyorum. Var mıdır? Ben var mıdır ya? Var mıdır? Aa var. Arkadaşlar. Abo. Lan. Kanka. Ama
Oğlum
bende de. Abi ben oraya mecbur gideceğiz ya. Ben bunları kırmayıp ben buraya giderim. Buranın kimse umurumda olmaz, ben buraya giderim. He lan koşup gidiyorum.
Teleferik aracı alıp geliyor mu?
Teleferikteki araç kanka zaten.
İyi kardeşim. Sen git ben onu gördüm dersin ama.
Ama inşallah adam yoktur.
Sen rangiye bak bakacağım.
Hı?
Ben arkadan hangi
Sana sıkalım. Burayı tezdim. Dur oğlum. Bir dakika.
Yumruk.
Burası kaç metre?
Marked a location.
9 metre. Arkadaşlar ben sıkılmayacaksınız söyleyeyim. Abo bir de alan dışı. Arkadaşlar şu bölgede, önümdeki bölgede kalmaya çalışacağız. Bu video bir... Lan bu videoya. Yok. O köydeki videomuz var ya. Onu eğer atarsak 15 like kanka. Ben like gelmiyor. Ya.
Allah
Allah kurtarsın kardeş. Allah iki tane gücüm var, git git. Bunları atacağım ya zaten. Hiç gelmedi. Kesin ben giderim ya, oyunun bana gazabından dolayı bir bok vermez. Arkadaşlar oyun bana şey ya, vermiyor hiçbir şey. Hiçbir şey. Adam 7 tane kit arkadaşlar.
Yok 11'di kanka.
11 tane kit. 30 tane bandaj.
Yok.
8 tane enerji. 4 tane de ağrı kesici buluyor. Ben bana ineceğim şimdi, görün arkadaşlar.
Kanka ben hangi gittim öldürmüşsün.
Ha, sen bir hangiye git, ben de göstereyim bana çıkanları.
Bura alan emanet.
Ay sikeyim, önümde adam var.
İnşallah. Kanka onlar Ben silah bulabilir misin?
Hayır. Silah yok ki lobide.
Sen bulursun. Oralarda 360 yapıyordum be ya.
Polat adam beni gördü. Ben ne yapayım?
Kaç lan sen taktiklerini biliyorsun.
Arkadaşlar adam benim gördü mü?
Evet.
Adam bir yerlerden atlıyor. Arkadaşlar sesi kısmayı unutmuşum, pardon. Arkadaşlar sağır olanlar bir dislike atsın ya. <laughs> Vallahi bak. Sağır olduysanız dislike istiyorum. <laughs>
O adam gemiyle buraya gelirse ben onu burada karşılarım. DP M4'üm var.
Arkadaşlar ölüyorduk lan. Ben nereye geldim? Neresi burası ya? Lan yeni evdeydim. Sen neredesin? Sen nereye? Kimi öldürüyorsun? Oğlum buraya neden çıkılmıyor? Oğlum buraya çıkılacak. Ben çıkıyorsam çıkılır lan. Adam önümde. Abi
Acı görünme ya.
6 mermim kaldı kanka.
Ne?
Sıkar.
Oğlum 762 556 benden olsun ya. Yeter ki hayatta kal bak ben burayı unutuyorum. Sülük gibi yapışacağım sana.
Arkadaşlar biraz ya şu kadar ses açtım arkadaşlar. Adam duymam lazım çünkü. Oğlum burada da yük yağmı çıkarmış ha.
Sana mı sıkayım?
Beni sikti.
Yok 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 yok. Kaç bir şeyler yap, hiç mi mermi yok?
Arkadaşlar kaçtım. Arkadaşlar bu riski sizin için alıyorum ama. Hadi bakalım. Normalde olsa kaçmam ha.
Yok yok. Benim burada karşılaşalım.
Sen orada mısın? Aa! Bir dakika lan adamlar. Arkadaşlar bu konsepti değiştirmek istemezdim.
Ama şu anlık ya oraya uğrayacağız kanka, sıkıntı yapma sen. Oraya selamun aleyküm gireceğim ya.
Adamlar 4 kişi. Ya 3 ya 4.
Oğlum ben arkadaki adamlar var değil mi?
Abi konsepti değiştirmememiz lazım bir de ya.
Ya oğlum sıkıntı yok. Vakti geldik hemen çıkarız tekrar bir yer daha gidiyor. Kanka sen yeter ki gel, 3 tane kitim var.
2 tane de bende var da.
Sen burayı lootlay'a dur. Ama burayı lootlay'a dur.
I got supplies.
Lan manyağım. Alan da yiyeceğiz de inşallah dayanırız lan oraya kadar da. Ya.
O adamlar gitti mi?
Onlar gemiyi bir alsın.
Tamam ben o zaman güzel vurdum onları. Beni biliyorum. DP buldum mu? Çıkış yok.
Onlar zaten kaçmış herhalde ya.
Yapma. Yarrak yedik.
Fika faki. Oha lan ne oluyor oğlum?
Enemy down.
Ben bu arada buradan çıkar çıkmaz bir küçük döneceğim.
Kanka adamlar karşımda benim.
Enemy.
Kanka adamlar gemiyle gidiyor.
Let's go. Enemy.
Bayağı yedi bu arada. Bayağı yedi.
Enemy.
Biz gidelim abi oraya. Sıkıntı yok.
Ulan oğlum ben onları bırakır mıyım lan bunların yanına?
Enemy down. Enemy.
Ne oldu lan? Kalk böyle. Tövbe estağfurullah.
Enemy down.
Kafayı yedim. 5
Enemy.
Gemiye mi?
He.
Aracı al.
Ne oldu lan? Gemiden mi atladınız şimdi?
Gemiden mi kaldı? Aa, o zaman yüzüne vururuz onları. Tamam.
Kanka adamlar bana raşa geliyor. Ne olur gel. Ne olur gel.
Ben öldüm ki.
Ya oğlum ya. <laughs>
Ben arabaya gel.
Ulan ben
Ulan arabaya gel. Necati Bey arabayı getirir misiniz?
nasıl getireyim? Göt.
Küfür etmesek olur mu? Sen söyle diyorsun.
Evet. O sen benim ağzımı bozuyor.
Kanka ben bozmadım, sen bozuldun.
Bir tane adam burada kanka. Beni galiba şişleyecek zaten burada beni.
Arkandayım oğlum, arabamda hiçbir şey var. Tek bir sıkıntı benim senin arabasını bekliyorum. Uzaktakine ben sizi alacağım.
Biri yakınımda, biri yeşilli üstü.
Enemy. Enemy down.
Senin bikinini bir çaldık.
Marked a vehicle.
Zaten ben buna sıkmıyorum. Ben ta ileridekini sıkıyorum.
O zaman bunun canı niye bu kadar azdı? Kanka var bana 2-3 bir şey çal.
Allah ben sanki 1.60 5.56 sana.
Hiçbir şey alamadım.
Kanka beni öldürmüş karşıda.
Hiçbir şey alamadım. Çok kötü aha.
Hızlı.
Hı.
Bana alsana sana.
Arkadaş şu ikiyi at. İki kullanmam daha iyi.
İki var mı?
Watch out.
Allah görmeden sıkıyorum kanka.
Geliyor.
He?
Kulübe doğru geliyor. Evet. Anlarım ha.
Kanka yürü arabaya alak gidek ya.
Aklınızı alacağım şimdi. Bekleyin. Aklınızı alacağım şimdi.
Arkadaşlar mecbur o challenge yapamadık ama bunu atacağım zaten. Ama bunu atmam.
Bir elde atacağım.
Evet. Bir el atamam.
Kanka.
Enemies ahead!
Videoyu. Arkadaşlar bu videoyu ne için atarım? Ya bilmiyorum, bir şey için atarım ben bu videoyu.
Ben
Ya başaramadık abi diye bir başlık koyacağım zaten. Şu an başlığı düşündüm. Başaramadık abi.
Kanka sen bütün adamları vurup dursana, adamlar buraya vurup çıkacak.
Ne oldu?
Yapma.
Watch out!
Ne yapalım? Başaramadık. Oyun bir kastı, ben bir şey yapamadım.
Enemy!
Çık. Çık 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 çık. Hiç saklanma, çık.
Enemy!
Hiç saklanma.
Enemy down!
Direkt arkadan kapıyı kapattı. Şimdi benim patlayıcı gördün mü?
Of ya, şunu bak.
Dörtte bir titan mı aldın? Yok, onlar bende.
Enemies ahead!
Çökeyim.
Ne?
Alıyorum o zaman ya AVM'yi.
Marked a vehicle.
Aynen.
AVM'yi aldık şimdi, izleyiciler de ilk defa AVM oynayışımı görecek. Abi bir şey var mı ya?
Nasıl? Kanka bütün 556 sana çok affedersin yani.
Yani yok ki bende.
Nasıl yok lan?
Bir dakika. Al sen şunları be.
162 yok lan, bir taş yok.
Bir dakika şunu bir lot yapalım.
Sen AK yapıyordun değil mi lan?
Abi 100 tane atsam.
DP mi var lan orada? Ne var?
Al abi 100 tane attım.
Yok yok, ben bıraktım sana ya.
Let's go!
Aynen.
Arkadaşlar sesi biraz... Bir dakika. Çok ses vermişimdir herhalde. Bilmiyorum. AVM skopsuz ya.
Gel oğlum gel.
Kanka ben kendimi kurtarmak için şöyle bir şey yapsam.
Sen harbiden nereye çıkıyor?
Ama iyi sıkıyor. Çok taşaklı sıkıyor.
Bizim mekanları biliyorum sen.
Evet şu an emin oldum.
Seni gördüğüm yerde zımbalarım biliyor musun?
<laughs> Nasıl bu?
Gördüm.
Enemy!
Oo sen buraya M4 atmışsın. İyi. Av. Oğlum beni zımbalıyorlar bir yerden.
Enemy down!
Yeah, hayırdır oğlum, kimin abisiniz mı arıyorlar la?
Enemy!
Canımı görsen çünkü. Abi ben toplamayı kapatmıştım değil mi? Bir önceki el.
Kanka kamyonda bunlar ha.
Marked a location.
Kamyonun o arasında bunlar.
Watch out!
Siz şimdi nane yiyeceğinizde.
İlk bir tane kilim var.
Ha?
Kanka kamyon kamyon kamyon.
Watch out!
Arkası.
Muzo.
Kanka arkaya gel. Böyle gel.
ARP'si var. Tamamen arkaya geç. Şu botu vursam mı?
Nerede bu bot?
Enemy. Enemy down.
Kanka tamam bitti, gel gel gel.
Bitti mi o? Tamam. Kanka sende kaç kill var?
Altı var bende ya.
6 mı? Kanka bize bomba mı geldi?
Hiç geldi. Ha, ben geldi.
Enemy.
Vay bizim adamlar iyi lan, şeyle çıktı.
Enemy down.
Aa, yeni farklı oluşturmuşlar.
Arka... Ananı satayım, yanlışlıkla çıktım.
Enemy down.
Abi scope yok.
Ben sana buçukta getir dedim.
Bir şey olabilir. Kanka.
Ne oyunu lan?
Unutmuşum dedim. Sen bana ne oyundan bahsediyorsun?
Unutmuşum demiyorsun, umursamıyorsun.
Unuttum dedim, unuttum.
Ben geliyorum, tuvalete gideyim oradan.
Ben şöyle durayım da. Kanka tam bizim karşımızdan var. Kamyon kamyon.
Yine kitimiz yok. Yine çok güzel bir şey başardık kanka.
Araba da haberin olsun.
Enemy. Marked a location.
Abi scope olsa indireceğim.
Enemy.
Diğeri göremiyorum. Diğerini gördüm.
Enemy.
Oğlum birisi var ya bizi AVM ile çok darlıyor.
Enemy.
Gördüm.
Onu gördüm, o airdrop'ta. Kim lan bu benim yanıma gelen? Bir numara. Beyler. Alır siz alanda durun be.
Enemy down.
Buzu.
Ne oluyor? Ya yine mi ya?
Kamyonun arkası kamyonun.
Ben bunları arkalamam.
Kamyonun arkası 2. Bu tümsek vardı ya. Onun orada vardı.
Help.
Ya silah mı çeksen acaba? Bak bak. Kanka diğeri bak açıkta ya.
Kanka ben gidiyorum. Ben geri suya gittim.
Enemy.
Diğeri açıkta bak. Tam kamyonun arkasında AFK. Gördün mü?
Gördün mü? Nasıl halledeyim?
Alırsın oğlum onu, bana bak.
Alırım.
Sen ne yaptın ki öyle?
Alırım. Alırım. Tamam ya alırım ben. Oğlum mal mısın ya?
Suyun içine niye girdin ki? Suyun içine girdin, silah böyle aşağı tutuyor.
Ben dedim onda. Ben ne bileyim.
Çıkartmıyor işte.
Enemy.
Tek kişi kaldı bu arada bizim adam.
Enemy.
Onu da hoşladı.
İyi lan 18 dakikalık.
Enemy down.
Adamın arkası var.
Bu sefer başardık abi.
Bak bak bak, bunlar bende ama.
Ha?
Bunlar benim. İki bomba, bir takım.
Arkadaşlar bugün de birimizi aldık. Ha?
Bunların hepsi senin dediğim.
Biraz evet sıkıntılı gibi oldu.
Ne vallahi her şey yalan bana yemin.
19 artı ha.
Sen onun neyini söktün?
Hı?
Nereden söktün lan onu?
İçimde bir şey kaşınıyordu. Ben de taktım mıydı? Ben de soktum. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ben bu videoyu atmıyorum. Hadi bay bay.
Bak anahtarları bana verir misin? Çok büyük olduğu için çantama sığmıyor.